Futbolcular zamanlarının çoğunu birlikte geçirdikleri için kendi aralarında iyi arkadaşlıklar kurarlar. Ancak bazı örnekler ise daha sıkı arkadaşlıkları gözler önüne serer. Bu arkadaşlık futbolu sadece bir oyun olmaktan öteye koyar. Oyuncular ayrılmaz birer bütün oluştururlar ve hayatta en yakın arkadaşınız yanınızdayken daha iyi olur. Futbol tarihi boyunca görülmüş en iyi arkadaşlıkları derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sergio Ramos, Mesut Özil. Mesut Özil Real Madrid'de oynadığı süre boyunca Ramos ile kurduğu özel bağdan bahsetti. Arsenal'ın resmi YouTube kanalında konuşan Mesut, "Ben orada Real Madrid'de çok iyi zaman geçirdim. İyi arkadaşlıklar kurdum. En iyi dostum Ramos ile halen görüşüyoruz" ifadelerini kullandı. Real Madrid'in yıldız oyuncusu Ramos, Mesut Özil'in formasını kendi formasının içine giyerek takım arkadaşına sahip çıktı. Ramos Twitter hesabından yaptığı açıklamada speküle edilmeden önce birkaç şeyi netleştirmek istiyorum. Mesut benim çok iyi bir arkadaşım. Ona daha önce attığım ilk golü kendisine ithaf edeceğimi söylemiştim. Bu nedenle formasını giydim. Mourinho ile bir sorunum yok. Kendisi mükemmel bir antrenör. Hala Madrid sözlerini kullanmıştı. Dele Alli, Eric Dier. Sosyal medyayı kullananlar için ilk arkadaşlık hiç de sürpriz olmasa gerek. Tottenham Hotspur ve İngiltere milli takımında birlikte forma giyen Dele Alli ile Eric Dier sürekli olarak Twitter'da birbirleriyle şakalaşıyor, birbirlerine laf atıyor ve birbirlerini utandıracak hareketleri paylaşıyor. Tabii biz de bu durumu çok seviyoruz. Spurs'un antrenman sahasında bu durum değişmiyor. İkili beraberken hayatı çok da fazla ciddiye almıyor ve güzel zamanlarının tadını çıkarmaya bakıyor. Birlikte televizyon programlarına da konuk olan ikilinin arasının kolay kolay bozulmayacağı aşikar. Andy Carroll, Kevin Nolan. Newcastle United ile zorlu bir dönemece giren genç Andy Carroll, takım kaptanı Kevin Nolan ile aynı evde yaşamaya başladı. Nolan da kendisine sorumluluk almayı öğretti ve Carroll'u futbol dünyasına hazırladı. Yemek pişirmeyi öğrenmenin yanı sıra oynadığı bölgede neler yapması gerektiğini de öğrendi. Aralarındaki yaş farkına rağmen ikili ayrılmayacaklarını ispatladı. St. James Park'ta birlikte birkaç yıl oynadıktan sonra West Ham United'da birlikte forma giydi. Carroll bir keresinde Nolan'ı bugüne kadarki takım arkadaşları içerisinde en sevdiği isim olarak açıkladı. Veteran orta saha oyuncusu ile sık sık temas halinde kaldı ve bağını hiç koparmadı.
John Terry, Frank Lampard. 13 yılı beraber geçirmek bazı zamanlarda bıkkıntı getirebilir ama Chelsea efsaneleri John Terry ve Frank Lampard için bu arkadaşlık her şeyden çok çok daha önemli bir durumdaydı. İkili online dünyada birbirleriyle çok fazla iç içe gözükmezdi ama her ikisi de diğerini dünyanın gelmiş geçmiş en iyisi olarak tanımlardı. Profesyonel hayat onları farklı yollara soktuysa da Terry ve Lampard her zaman birbirlerinin yardımına koşmaya hazırdı. İkilinin en büyük hayali Stamford Bridge'de takımı birlikte yönetmek ve Chelsea taraftarları da bunun gerçekleşmesi için her şeyi yapmaya hazır. Diego Simeone, German Burgos. Atletico Madrid'de yıllarca birlikte forma giyen Diego Simeone ile German Burgos daha sonra Arjantin'de yeniden bir araya geldi. Ama bu sefer antrenör ikilisi olarak. Simeone her daim tek adam olarak anılmak istedi ve bu durum ikisi açısından da herhangi bir sorun yaratmadı. İkisi de birbirlerine karşı inanılmaz saygı duyuyor ve çoğu zaman konuşmadan telepati yoluyla birbirlerini anlayabiliyor. Simeone bir şey istediği zaman Burgos bunu bilen ilk kişi olarak yardımına koşuyor ve bu durum ikilinin Atletico Madrid'de başarılı olmasını sağlıyor. İkili benzer kişilik özelliklerini de taşıyor ve yedek kulübesinde her daim arkalarını kolluyor. Zlatan İbrahimovic, Maxwell. İbrahimovic muhtemelen adı Zlatan İbrahimovic olan insanlarla yakın arkadaşlıklar kuruyordur. Ama İsveçli futbolcunun bir istisnası bulunuyor. İbra genç yaşta Ajax'ın yolunu tuttuğunda kendisi gibi genç yaşta takıma katılan Maxwell ile tanıştı. Devamı ise zaten tarih kitaplarına geçti. İkili Ajax, Inter, Barcelona ve Paris Saint-Germain'la birlikte oynayıp sayısız kupa kazandı. Her zaman Maxwell'in İbrahimovic yalnız kalmasın diye transfer edildiği iddia edildi. Ama kazanılan kupaların sayısına bakacak olursak kariyerlerinin başka yönde devam etmelerine izin vermekte haksızlık olurdu. Didier Drogba, Jose Mourinho. Jose Mourinho 2004'te Chelsea'ye adım attığı zaman herkes hangi forvetin alınacağını merak ediyordu. Ve Roman Abramovich de Jose'un istediği forveti getirmeye hazırdı. Seçtiği isim mi? O zamana kadar pek fazla adı duyulmayan 26 yaşındaki Didier Drogba. Çoğu insan buna inanamadı ama Mourinho ne istediğini biliyordu. Fil dişi sahilli futbolcu tüm zamanların en iyi Chelsea'li futbolcularından biri oldu. Drogba bu kariyerini tabii ki de Portekizli çalıştırıcıya borçlu. 2014'te Drogba Chelsea'ye döndü ve Jose Mourinho ile yeniden buluştu. İkili bu sayede Londra ekibine bir lig şampiyonluğu daha yaşattı. Kesinlikle alınan kupalarda ikisinin emeği herkesten fazlaydı.
Francesco Totti, Daniele De Rossi. Roma'nın iki efsanesi olarak Francesco Totti ile Daniele De Rossi'nin yakın birer arkadaş olmaları hiç de şaşırtıcı değil. Totti ayakkabılarını astığında ikisinin de gözünden yaşlar geliyordu ve De Rossi hayatta elde edebileceği en büyük onurun Totti ile birlikte oynamak olduğunu söyleyebilecek kadar kendisinin yakın arkadaşıydı. Neymar, Dani Alves. Neymar'ın çocukluğu o dönem Barcelona ve Brezilya forması giyen Dani Alves'i izleyerek geçti. 2013'te efsane sağ bek ile aynı takımda olma şansına nihayet erişti. Dani Alves'i ağabeyi gibi gören Neymar, hayallerinin gerçeğe dönüşmesini sağlayan kişi olarak da arkadaşlarını gösterir. Barcelona ve Brezilya milli takımından sonra 2017'de bu ikilinin yolu Paris Saint-Germain'da birleşti. Dünyanın en pahalı futbolcusu en yakın arkadaşının Dani Alves olduğunu herkesin bilmesi için uğraşıyor. Hayatta Neymar takımda kalsın diye PSG yönetimi Dani Alves'in sözleşmesini uzatıyor. Bildiğiniz daha iyi bir arkadaşlık var mı? Ricky Regufe ve Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun tüm fotoğraflarında yer alan kişisel menajeri Ricky Regufe aynı zamanda yıldız futbolcunun 16 yıllık arkadaşı. Adını bilmeseniz de yüzünü mutlaka tanırsınız. Çünkü o yıldız futbolcusu Cristiano Ronaldo'nun hemen hemen tüm fotoğraflarında bulunuyor. İkili kah gol sevincini paylaşıyor, kah ödül mutluluğunu yaşıyor, kah aile yemeğinde buluşuyor. Ronaldo, Regufe olmadan adım atmıyor. Dolayısıyla Regufe özel jetlerden inmiyor. En lüks otellerde kalıyor. Birinci sınıf lokantalarda yemek yiyor. Ronaldo sayesinde Ricardo Quaresma gibi yıldızlarla arkadaşlık ediyor. Üstelik Ronaldo, Regufe'ye yılda 14,1 milyon sterlin ödüyor. Regufe, Ronaldo'nun ailesine son derece yakın. Futbolcunun annesi Dolores ve oğlu Cristiano Junior'la birlikte özel jette yolculuğa çıkıyorlar. Ronaldo yakın arkadaşı Regufe'nin 11 Şubat'taki 37. doğum günü fotoğrafını bile kendi Instagram hesabından paylaştı.